Üniversitemiz bin dokuz yüz doksan ikide kuruldu. iki bin yirmi iki yılı otuzuncu yılı. Çok büyük etkinliklerle otuzuncu yılı kutlamak istedik. Ama fırsatı bir ganimet bildik. Ee, bu ay Muharrem ayı, Aşure ayı. Dolayısıyla yeni kayıt olan öğrencilerimize ve aynı zamanda kütüphanemizde ders çalışan K P S S e, sınavına çalışan öğrencilerimize aşure ikram etmek istedik ki biz şu anda kütüphane ana girişinin önündeyiz. Ee, onlara hem sürpriz yapıyoruz hem aşure geleneğimizi kutluyoruz. Böyle güzel bir tevafuk yaptık. Diğer taraftan e, aşuremizi kendi e, bu sene buğday ürettik. E, yüz tona yakın buğday ürettik. Onu kullandık. Yine otuz yıl e, özelinde otuz malzeme ile bu aşureyi yaptık. İçinde gerçekten otuz malzeme var. E, böyle bir e, otuz tevafuklarını burada yaşamış oluyoruz. E, ben e, bu etkinliğimizin üniversitemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.